İbn Kesir de kendisine yer vermiş. Diğer bütün ulema kitaplarında, Taberi tarihinde hepsi Danyal Aleyhisselam'ın kıssası, Danyal Aleyhisselam'ın haberi. Ama burada olduğu kesin. Şimdi ben bu sohbeti esasen ne niyetle yapıyorum? İnşallah cennette müjdelenmek, cennetten nasip almak. Siz de bu sohbeti yayarsanız, duyurursanız, dinletirseniz, Danyal Nebi'nin kabrine bir insanı delalet ederseniz, efendim gösterirseniz, ondan bahsederseniz, ondan anlatırsanız, tamam. Hadis-i şerif var. İbn Kesir bu hadis-i şerifi alıyor. İbn Ebi Dünya'nın eserlerinde geçiyor. Bu Eşşükür isimli eserinde geçen rivayet var. El-Kanaa isimli eserinde geçen rivayetler var. Ne buyuruyor? Men delle ala Daniyale febeşşiruhu bil cenneh. Kim Danyal Nebi'ye delalet ederse, delalet ne demek? Onu tanıtmak, onu anlatmak, ondan bahsetmek, kabrini göstermek, kabrini ziyaretine sebep olmak. Siz de yapabilirsiniz bunu. Bana mahsus bir şey değil. Siz de bunu yapabilirsiniz. Tarsus'a otobüs kaç lira? Nerelere gidiyorsunuz? Et yemeye, but yemeye, boşuna. Değil mi? Ha, Tarsus'a gidersiniz, Danyal Aleyhisselam'ı ziyaret edersiniz. Birkaç arkadaş toplanırsınız. Birkaç kişiye de dersiniz, bak ziyarete gidelim, Allah'ın peygamberidir. Ondan sonra kim Danyal Nebi'ye delalet ederse onu cennetle müjdeleyin. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Hazreti Ömer de duyuyor bunu. Sonra Hazreti Ömer zamanında kabri bulunuyor. Hazreti Ömer zamanında Ebu Musa el-Eş'ari fethediyor Tarsus'u. Ondan sonra işte onu kısaca anlatacağım. O fetihten sonra Ebu Musa el-Eş'ari mektup yazıyor, işte şunlar şunlar çıktı, kabirden şunlar çıktı, şurada şu çıktı, burada bunlar ne yapalım diye tek tek beyan ediyor. Ondan sonra seni kim delalet etti diye haber yazıyor bir daha. Yani kabre seni kim delalet etti? Kim gösterdi ki burada Danyal Nebi'nin kabri var? O da diyor Harkus isimli bir zat. Harkus isimli bir zat oranın halkından ben delalet etti. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize emretti onu cennetle müjdeleyin ama sen onu cennetle müjdeleme, onu bana Medine'ye gönder, ben müjdeleyeceğim diyor. O da Müslüman olmuş tabii o zat. Ve Hazreti Ömer Efendimiz o kadar bu işe ehemmiyet veriyor ki o Harkus'u Medine'ye aldırıyor. Diyor ki Resulullah'tan işittim sallallahu aleyhi ve sellem, sen cennetlik adamsın. Niye? Kabri kaybolmuş. Üzerinden efendim ırmaklar, ne kadar haller geçmiş. Onun için seni ben cennetle müjdeliyorum diyor. Ben de Danyal Nebi'nin bu hadis-i şerifi görünce onun kabrine delalet edeyim, kıssasına delalet edeyim, siyerinden biraz size bahsedeyim diye niyet ettim. İnşallah cennetliklerden olurum. Siz de onun kabrine, kıssasına, siyerine, bu sohbete, bu derse insanları delalet ederseniz, ziyaret ederseniz, ziyaret ettirirseniz siz de aynı hadis-i şerife girersiniz. Hadis-i şerif kimseden bahsetmiyor özel. Bu büyük bir müjdedir.